Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasında bizleri de dahil eylesin. Bizlere hakkı hak bilen, hakka tabi olan kullarından olmayı, batılı batıl bilerek batıldan uzak kalabilmeyi nasip eylesin. Bize hakkı anlatabilmeyi, cümlemize de hakkı dinleyip hakka ittiba eylemeyi nasip eylesin. Kıymetli Hazirun, bugün de inşallah En'âm Sûresi yüz kırk iki ve sonrasındaki birkaç ayeti kerimeyi okumaya çalışalım. Cenab-ı Hak istifade etmeye bizleri muvaffak eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve minel en'ami hamuleten ve ferşa ila ahiril ayet. Ve minel en'am, en'am yani davar cinsinden olan hayvanlar da var ki onları da Allah yarattı Celle Celaluhu. Hamuleten, yük taşıdıklarınız, yani kendilerine yük koyduklarınız, ve ferşa, yünlerinden istifade ettikleriniz. Yani deve gibi, af buyurun, inek, öküz gibi kendilerinden yük taşımada istifade ettikleriniz yahut da etlerinden, yünlerinden istifade ettiğiniz koyun gibi, deve yavrusu gibi ve ferşaya böyle mana veriyor ulema. Bütün bunları da Cenab-ı Hak yarattı. Külü, o halde yiyin. Mimma razakakumullah. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden, önceki dünkü ayeti kerimede de ifade ettiğimiz üzere ekinlerden, meyvelerden, işte toprağın bitirdiklerinden bahsediyordu. Bütün bunları Allah sizin istifadenize sunuyor. Yerden, topraktan ve de hayvanlardan Cenab-ı Hakk'ın sizin için rızık olarak yarattıklarından yiyin için. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ şeytan. Ama şeytanın adımlarına uymayın, şeytanın adımlarına tabi olmayın. İnnehu lekum aduvvun mubin. Zira o iblis sizin çok açık ve büyük düşmanınızdır. Sadakallahul azim.
Bu ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak biz kullarının istifadesi için yarattığı büyükbaş hayvanlara, küçükbaş hayvanlara, etinden, yününden ya da yük taşımakta kullanıp istifade ettiğimiz hayvanlara işaret buyurmakta. Bunlardan Allah'ın helal kıldıklarından yiyin için. Ancak şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü o sizin için büyük bir düşmandır. Burada biraz bu meseleyi irdeleyelim. Şeytanın adımlarına uymak, şeytana tabi olmak ne demek? Yani şeytan aleyhillâne sizi Allah'tan alıkoymak adına, Allah'tan uzaklaştırmak, Allah ile aranızı açmak adına vaktiyle Mevla'ya bir söz vermiş. Sizin düşmanınız babanızın düşmanı. Adem Aleyhisselam'a düşman olup onu cennetten çıkartan, yani şöyle fotoğrafa dışarıdan bir baktığınızda Allah Azze ve Celle Adem'i yaratıyor Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'a meleklere secde edin emrini veriyor. Şeytan aleyhillâne ben etmem diyor, karşı çıkıyor biliyorsunuz. Sonrasında Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasından dolayı Allah'a baş kaldıran, Allah'ın emrini çiğneyen, isyan eden şeytanı Cenab-ı Hak babamızın, Adem Aleyhisselam'ın hatırının âli olmasından dolayı huzurundan tart ediyor. Yani insan yaratılıncaya kadar şeytanla haşa Allah Celle'nin arasında problem yok. Şeytan Allah'a itaat etmekle, Mevla Teala'ya kulluk etmekle meleklerin arasına kadar yükselmiş. Ama insan yaratıldıktan sonra şeytan zıvanadan çıkıyor tabiri caizse. Emre muhalefet ediyor, isyan ediyor ve sonra Adem Aleyhisselam'a beni musallat edersen diye Allah'tan izin istiyor. Mevla da peki diyor, buyur, seni dinleyecekler seni dinlesin, beni dinleyecekler beni dinlesin. Adem babamızı cennetten çıkartan bu büyük düşman, Adem'in nesline de düşmanlık edeceğini, azdırıp saptıracağını, cehennemde kendine yoldaş yapacağını Kur'an bize haber veriyor. Şimdi Allah Azze ve Celle insanı yarattı. Mülkün sahibi, varlığın sahibi bizi imtihan ettiğini söylemiş. Bu işin sonunda sizi hesaba ben çekeceğim demiş. Sonunda ya cennet ya cehennem diye de mükafat veya ceza da önümüze koymuş. Hal böyleyken babamızın düşmanı, bizi azdırmak için de yemin etmiş bir şeytan var bir tarafta. İnsanların çoğu şeytana uyuyorlar.
Onun adımlarını takip ediyorlar. Yaratan, yaşatan, mülkün sahibi sonunda hesaba çekip ya ceza ya mükafat verecek olanı dinlemiyorlar. Hakikaten bir akıl tutulması yok mu burada yani? İnsanların çoğuna bakın. Haşa şeytanın üzerimizde ne emeği ne hakkı var? Yani şeytana ait bizde bir şey var mı? Şeytanın bizde hatırı var mı? Yok. Peki Allah'ın üzerimizde hatırı var mı? Allah yaratan o, mülkün sahibi o, nimeti veren o, bizi hesaba çekecek olan o. Hal böyleyken insanların çoğu şeytanın peşinden gidiyor, Allah'a itaat etmiyorlar. Peki şeytan bu kadar insanı nasıl azdırıyor ya? Öyle değil mi? Yani akıl, yaratan, kendine isyan eden bir varlık. Akıl, yaratanı dinlemeyi emrederken niye Allah'a isyan edenin taraftarları daha fazla, şeytanın peşinden gidenler daha çok, Allah'a itaat edenler daha az? Sebebi ne? Şeytan çok mu güçlü? Şeytanın gücü ne? İnne keyde şeytan kâne zayıf Allah diyor. Şeytanın hilesi zayıftır. Şeytanın gücü yok. Hani şeytanın topu tüfeği var, insanları zorla kendine asker yaptırıyor desen, şeytanın tek silahı size verdiği vesvese. Kulağınıza üfleyip de şunu yap bunu yapma. İnsan yaratılış itibariyle hayır da şer de kendisinde nebat bulacak özellikler. Yani insan tabiri caizse bir tarla gibi kabul edin. Bu tarlaya hayır da eksen bitiyor, şer de eksen bitiyor. Ama bu tarlaya neyin ekilecek olduğuna sen karar veriyorsun. Bu beden sana ait. Sen bu bedende eğer, eğer ki hayır yetişmesini istiyorsan hayrın tohumlarını ekeceksin. Eğer şer tohumlarını ekersen bu senin tercihindir. Ne yapıyor şeytan? Sana şer tohumlarını güzel gösteriyor. Yani gençsin diyor, şöyle etrafa bir bak diyor, hayatını yaşa diyor, haramları süslemeye çalışıyor, İbadetlerde meşakkat, zorluk vardır diye ağır göstermeye çalışıyor. Şeytanın elindeki bu, bütün bunlara binaen insan ne yapıyor? Maalesef mateessüf, üzülerek söylüyorum, şeytani tohumlar zamanla vücudunda neşv-ü nema bulunca artık insanın gözü görmez oluyor. Artık kendi iradesiyle şeytana gönüllü askerlik yapmaya başlıyor. Allah bizi şeytanın iğvasından, vesveselerinden muhafaza eylesin. Mevla ne diyor bak, en başta şeytanın yolunda adım atarsan, ona uyarsan bu işin sonu Allah muhafaza pişmanlık ve perişanlık olur. Ama şeytan işini çok iyi biliyor. Yani onu methetmek için söylemiyorum. Allah'ından bulsun. Ona sövmek de mesele değil. Yani şeytan Allah seni kahretsin, Allah belanı versin. Akşama kadar şeytana beddua etsek, sövsek Lan ne iyi iş yaptınız diye Mevla bize sevap yazmaz yani. Mesele şeytanı tanıyacaksın, tuzaklarını, hilelerini bileceğin, ona karşı uyanık olacaksın, şeytanın adımlarına uymayacaksın. Şeriatsizlik, Allah'a isyanı, günahı, haramı irtikap ettiren her adım şeytan yolunda atılan adımlardır. Rabbim bizi böyle şeytanın ardından gitmekten muhafaza eylesin diyelim. Femaniyete ezvaç, sekiz zevç, sekiz eş diyor Mevla Teala. Onları da yaratan Allah. Minad-da'ni ithneyn, koyundan iki cins, iki çeşit, iki efendim zevç. Yani koyunun erkeğini dişisini yaratan demek. Ve minel ma'zi ithneyn, keçinin erkeğini dişisini yaratan. Yani burada Cenab-ı Hak sekiz tane çiftten bahsediyor. Yani aslında dört çift, bunların her biri teker teker sekiz tane yapıyor. Çünkü zevç cinsinin karşılığı bulunan demektir. Erkek hanımı için zevçtir, hanım erkeği için zevcedir. Bunların biri olmadan diğeri olmaz. Erkeğin ve dişinin ikisine de ayrı ayrı zevç denir. Cenab-ı Hak sekiz tane zevçten bahsediyor. Koyunun erkeği dişisi iki, keçinin erkeği dişisi iki, etti dört. Dört tanesini de bir sonraki ayet-i kerimede zikredecek. Onlar da devenin erkeği dişisi, bir de af buyurun sığırın, ineğin erkeği dişisi. Yani bunlarla bu dört cins hayvanı Cenab-ı Hak bize helal kıldığını da ayet içerisinde beyan edecek. Deve, sığır, koyun, keçi. Şimdi Mevla ayetin devamında diyor ki, kul Habibim de ki o müşriklere, â-zekereyn harreme, Allah bu iki erkeği haram kıldı mı? Yani koyunun erkeğini ya da keçinin erkeğini Allah haram kıldı mı? Yahut emil ünseyin, bunların dişilerini mi Allah haram kıldı? Deyin bakalım. Niye öyle sorduruyor? Daha önceki ayetlerde ne okumuştuk? Mekke müşrikleri bazı deve cinsini ya da bazı davar cinsini kadınlara, bazılarında erkeklere haram kılıyorlardı, değil mi? Şimdi Mevla diyor ki Habibim de ki onlara, yani Allah bu erkek cinsinden koyun, deve, sığır, keçi, bunların erkek olanlarını mı haram kıldı, dişi olanlarını mı haram kıldı? Yahut da emmeştemelet aleyhi erhamul unseyeyn, ya da bunların karınlarındaki yavrularını mı Allah haram kıldı?
Mesele şu. Hani onlar işte deve şöyle olursa eti sütü kadınlara haramdır. Koyun şöyle olursa işte eti haramdır, sütü haramdır diyorlardı ya. Şimdi Mevla diyor ki Habibim de onlara ki siz bu haramı neye göre tayin ettiniz? Eğer erkek oldukları içinse o zaman koyunların bütün erkekleri haram olması lazım. Keçilerin bütün erkeklerinin haram olmaz. Yok dişiliklerinden dolayı haram diyorsanız o zaman bütün dişi koyun keçiler haram olması lazım. Yok hamile oldukları için karınlarındaki yavrular haramdır diyorsanız o zaman bütün hamilelerin karınlarındaki haram. Siz ne yapıyorsunuz? İstisna yapıyorsunuz. Şöyle şöyle olursa. Bunu neye göre takdir ediyorsunuz Allah? Sor Habibim onlara diyor. Sonrasında nebbiuni bi ilmin in kuntum sadikin. Eğer gerçek doğru söylüyorsanız, yani bunu bize Allah böyle haram kıldı diye samimiyseniz o zaman delilinizi, ilminizi ortaya koyun. Allah'ın bunu haram kıldığına dair ayeti, delili göreyim de onlara diyor Mevla Teala. Sonra ayetin devamında وَمِنَ الْاِبِلِ اثْنَيْنِ وَمِنَ الْبَقَرِ اثْنَيْنِ, devenin erkeği dişisi, sığırın erkeği dişisi. Habibim de onlara bu develerin, sığırların erkeğini dişisini mi Allah haram kıldı? Ya da karınlarındakini mi Allah haram kıldı? Em kuntum şuhedâ. Ya da siz Allah bunlara haram dediğinde siz buna şahit miydiniz? Yani Allah'ın bunlardan herhangi birini haram kıldığına dair ayet mi var elinizde? Böyle bir peygamber sözü mü var elinizde? Neye göre böyle konuşuyorsunuz? فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a yalan iftira edenden daha zalimi kimdir? Söylemiştik burada müşrikler niye bunu böyle söylüyorlardı? İşte şu hayvanlar şu kadınlara haramdır, şu hayvanın etinden sütünden şunlar yiyemezler haramdır. Kendi kendilerine haram koyuyorlar. Mevla da diyor ki bunu Allah adına iftira ederek yapıyorsunuz. Yani Allah adına bir din uyduruyorsunuz. Şu helaldir, bu haramdır diyordunuz. Bundaki kaynağınız, deliliniz nedir? Allah adına haram helal ortaya koyanlar, Allah'a iftira edenler, din uyduranlar, bunlardan daha zalimi kimdir Allah diyor. Burada çok enteresan ulemanın altını çizdiği bir şey var. Bunu Cenab-ı Hak sadece Mekke müşriklerine demiyor ha. Kıyamet sabahına kadar gelecek. Allah'ın dini üzerinde Allah'ın demediğini diyenler, din konusunda Allah'a iftira edenler, din şöyledir, din böyledir, işte efendim şu helaldir, bu haramdır diye Allah'ın haram demediğine haram diyenler, Allah'ın helal demediğine helal diyen, bunlardan daha zalimi kimdir Allah diyor.
Ulema kendilerine dini bir meselede sual arz edildiğinde birçokları bildikleri halde bilmiyorum derlerdi. Niye biliyor musunuz? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Allah adına yanlış fetva verene yer ve gök ehli lanet eder. Efendim cemaatten var mı soruları olan diye burada oturup da cemaate soru sordurmak, ondan sonra ya madem bana şimdi burada soru soruldu ben hoca olarak buna burada cevap veremezsem ayıp olur, karizmam çizilir diye bilmeden fetva verenler, din adına burada konuşanlar, din adına insanlara bilmedikleri meseleleri din diye anlatanlar, yer ve gök ehli onlara lanet eder diyor Efendimiz. Eski ulema kendilerine soru sorulduğunda bildikleri mesele için bile kitaba bir bakalım derlerdi. İnsan hafızası unutabilir, şaşırabilir, karıştırabilir. En doğrusu kitaptadır. Kitaba bakalım öyle konuşalım derlerdi. Cemaatin yanlış anlayabilecekleri ve fitneye mahal verecek meseleleri de insanlara anlatmazdı eski ulema. Niye? Çünkü yanlış anlaşılabilir. İnsanların bir seviyesi var. İlkokul çocuğuna kalkıp da üniversite dersi vermenin bir alemi yok. Şeriatı bilmeyen insanlara tarikatı anlatmanın bir anlamı yok. İmanı bilmeyen, abdesti bilmeyen adama tasavvufun derinliklerini konuşmak Allah muhafaza. Bitiriyorum. Dostlardan, alimlerden, ariflerden birine geldiler. Birisi bir soru sordu. Bilmiyorum dedi. Halbuki bildiği bir mesele. Dedi ki soruyu soran, sen bilmiyor musun dedi. Bildiği bir mesele hakkında konuşmayan, cevap vermeyen kıyamet günü ağzına ateşten gem vurulacaktır. Cevap, evet biliyorum da dedi. Allah Kur'an'da diyor ki sefihlere, ahmaklara mal vermeyin. Mal vermeyin. Çünkü sefih, ahmak, gerizekalı, akli problemi olan insanlar o malı çarçur ederler. Onlara vermeyin diyor ayet. Kendilerine mal verilmeyecek olan ahmaklara ilim maldan daha mı kıymetsiz? Allah'ın mal vermeyin dediğine ben nasıl ilim veririm dedi. Yani ahmak, affınıza sığınarak söylüyorum, ilmin ağırlığını kaldıramayacak, tarikatın, tasavvufun ince meselelerini anlayamayacak insanlara kalkıp da siz rabıtayı anlatmaya ya da bu nevi mahrem meseleleri ulu orta konuşmaya kalkarsanız fitne çıkartırsınız. İlim insanlarda emanettir, sırdır. Sır da tutabilene, anlayabilene, ehline emanet edilir. Dolayısıyla son cümle, hoca olmak zor. İnsanlara Allah'ın dinini anlatmak oradan kolay geliyor. Ama bu işin vebali var.
Şurada konuşulanlardan birisi yanlış bir anlam çıkartır da kendi kafasından ya hoca öyle söylemişti diye bir yanlışa imkan fırsat verirse bunun vebali hocaya aittir. Onun için kırk defa ölçüp bir defa konuşmak lazım. Allah'ın dinini Allah'ın razı olacağı şekilde insanlara anlatmak lazım. Allah hakkını verebilmeyi bize nasip eylesin. Hakkı anlatmayı, razı olacağı şekilde konuşmayı Allah muhafaza, nefsi, şehevi, boş konuşmaktan Rabbim bizleri muhafaza eylesin diyelim. Rıza El Fatiha.